Aydın'ın Nazilli ilçesinde 18 Mart 2025 tarihinde meydana gelen yangın faciası, ardında tarifsiz bir acı ve yürek burkan bir aile dramı bıraktı. İlk etapta elektrik kontağından çıktığı sanılan yangının, aslında bir aile katliamı olduğu ortaya çıktı. İtfaiye personeli olan Turgay Gezgin, yangını kasten çıkararak eşi 27 yaşındaki Fatma Gezgin ve çocukları 4 yaşındaki Toprak ile 1 yaşındaki Deniz'i öldürdü. Turgay Gezgin'in, trajediden yalnızca 10 gün sonra görev yaptığı hastanede hemşire olan F.T ile nişanlanması, olayın perde arkasında şok edici detayların varlığını işaret etti. Soruşturma kapsamında ifadesi alınan F.T., serbest bırakıldı. Ancak kamuoyunda oluşan büyük tepki ve vicdanlarda derin bir yara, hala tazeliğini koruyor. Bu facia yalnızca Fatma Gezgin ve çocuklarının kaybıyla sınırlı kalmadı. Yangının ardından yaşanan acı, aileyi bir felaket zinciriyle sarstı. Fatma Gezgin'in 80 yaşındaki anneannesi Mürüvet Erbekçi, torunlarının ölüm haberini aldıktan sadece 3 gün sonra, kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ailenin acısı dinmeden, bu kez de Fatma Gezgin'in 68 yaşındaki dayısı Ramazan Dere, olaydan yaklaşık 1,5 ay sonra kalp krizi nedeniyle yaşamını yitirdi. Nazilli'de yaşanan bu trajik olay, sadece bir aileyi değil, tüm bir toplumu derinden sarstı. Aile içi şiddet ve kadına yönelik cinayetler konusundaki toplumsal farkındalığın ve önleyici tedbirlerin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösteren bu vahim olay, yetkililer ve kamuoyuna önemli sorumluluklar yüklüyor. Turgay Gezgin'in tutukluluğu devam ederken, Fatma Gezgin ve çocuklarının geride bıraktığı anılar, yakınlarının ve tüm toplumun hafızasında birer yara olarak kalmaya devam ediyor.